İnanamıyorum bugünün geldiğine. Kendi markam Youna'nın ilk ajandaları birkaç saat sonra satışa sunulacak. Kalbim gümbür gümbür atıyor gerçekten. Merhaba. Sonunda bu videoyu çektiğim için çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. Uzun zamandır bu konu sizinle detaylarını paylaşmayı istediğim bir konuydu. Bir kırtasiye markası kurdum aslında, biliyordunuz bunu ama detaylarını paylaşmak için daha böyle somut bir şeyler bekliyordum size göstermek için. Sonunda bu videoda yine kırtasiye markamızın ilk ürünü olan 2022 haftalık ajandayı sizinle paylaşabiliyorum. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Detaylardan da bahsedeceğim. Ne zamandır bunun üzerine çalışıyoruz. Markamızın adı Youna aslında ne demek? Bunların hepsini videonun ilerleyen dakikalarında göstereceğim. Önce biliyorum bu videoya neden geldiğinizi. Hepiniz ajandayı görmek istiyorsunuz şu anda. Ben de size ajandayı <laughs> göstereceğim şimdi. Detayları paylaştıktan sonra duygusal kısımları videonun sonlarında bulabilirsiniz. Kırtasiye markamızın ilk ürünü tabii ki ajanda olmalıydı. Daha başka şeyler de planlıyorum. Sadece ajanda markası olmayacak. Tam teşekküllü çok güzel bir kırtasiye markası olacak ilerleyen zamanlarda. Bugün ilk ürünümüzü hemen size göstermek istiyorum. Renklerini şöyle teker teker göstereyim, sonra içine geçeriz. Bu çok açık sarı, krem rengi. Şöyle çok tatlı bir su yeşili var. Bunların ikisi aslında şöyle yan yana gösterdiğimde aradaki farkı anlayacaksınız. Biri sarı, biri şöyle yeşil. Güzel bir pembemiz var. Şöyle bir lilamız var. Bir bebek mavisi var böyle. Şöyle bir turuncu sarı arası güzel bir canlı bir rengimiz var. Çok popüler bir renk olacaksın eminim. Şöyle çok tatlı bir kırmızımız var. Canlı bir koyu yeşilimiz var. Şöyle koyu bir mor. Herkesin beğenebileceği klasik bir siyah. Renklerimiz böyle pastelden canlıya, açıktan koyuya 10 tane farklı renk seçeneği yaptık. Şimdi gelelim defterin iç özelliklerine. Ajandamız A5 boyutlarında böyle kitap gibi tertemiz, jilet gibi bir defter. Üst dokusu hepsinin böyle kadife gibi yumuşak bir dokusu var. Kullanıma bağlı olarak bu defteri yıprattığınızda kötü gözükmeyecek. Bu kadife kaplamanın güzel özelliklerinden bir tanesi de o. İlk sayfasını açtığımızda bizi böyle bir yer karşılıyor. Buraya adınızı, soyadınızı, e-mail adresinizi, telefonunuzu yazabilirsiniz. Size bıraktım burayı. Öncelikle bizi takvim sayfaları karşılıyor. Burada tek sayfada daha büyük olarak 2022, yani içinde bulunacağımız bu ajandayı kullanacağınız yılın takvimi var. Yan sayfada da ikiye bölünmüş bir şekilde daha küçük bir şekilde 2021 ve 2023 takvimleri var. Buranın da referans olarak bulunması iyi olur diye düşündüm. Şimdi en sevdiğim ve kesinlikle bulunmasını istediğim sayfalardan bir tanesi bu. Yıllık planlama sayfası. Benim için bir ajandayı en kullanışlı yapan şeylerden bir tanesi, bir ajandayı kullanırken günlerimi ne kadar genişten görebiliyorum, bunu görmek. Bunlar toplam 4 sayfa. 2 tane burada var, 2 tane de burada var. Her sayfada 3 ay var şu şekilde. Aşağıdan yukarı işte ocağın birinden son gününe kadar, Şubat'ın birinden son gününe kadar. Altta da boş bir yer var. Orayı farklı şekillerde değerlendirebilirsiniz nasıl kullanacağınıza bağlı olarak. Burası yıllık bir planlama sayfası. Birkaç bir şey düşündüm. Daha sonradan çekeceğim birkaç videoda da size bahsederim. Bugün iki farklı kullanımını göstereceğim size ilerleyen dakikalarda. Burayı senenin başında bütün yılınızı 2 adet spread'de, 2 adet böyle sayfada görebilecek şekilde düzenleyebilirsiniz. Senenin başından bütün önünüzdeki senede gireceğiniz sınavları buraya yazabilirsiniz. Bütün 6 aylık göreceğiniz şekilde doğum günlerini yazabilirsiniz. Burası gerçekten hani sizi toparlamak için, neyi ne zaman yapmanızı genel olarak görebilmeniz için çok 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 işinize yarayacaktır. Çünkü tasarımı itibariyle de her şeyi görmeyi çok kolaylaştırıyor. Bir de ufak bir detay var. Bazı günlerin fontu kalın. Bunlar hafta sonu demek. Daha sonra ilk aylık sayfamıza geliyoruz. Her ayın başında, bunlar arka arkaya değil, her ayın başında olacak şekilde yaptım bunları. Yani ocağın aylık sayfasının arkasından hemen ocağa başlıyorsunuz. Aylık sayfalardan bir tane örnek şöyle göstereyim. Her gününüze ait bir kutu var. Yanda da bir önceki ve bir sonraki aylar bulunuyor. Yani iki sayfada önünüzdeki ayı, geçmiş ayı ve şimdi içinde bulunduğunuz ayın günlerini çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Çok ufak böyle not kısımları var. Not alırsınız, o ayın belki özetini yazarsınız. Nasıl kullandığınıza göre değişecek. Herkesi mutlu edecek bir tasarım olduğunu düşünüyorum bunun. Burada da ufak işte birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta. Burada da haftalar yazıyor. Bu arada kağıtlar kaliteli. <laughs> Kağıtları birinci hamur 90 gram kağıttan yaptık. Birazdan göstereceğim ben size örnek birkaç tane sayfa hazırladım. Spoiler vereyim mi? Arkaya geçirmesi gerçekten çok minimum, çok rahat bir şekilde kullanacağınızı düşünüyorum. Aylık sayfalardan sonra sayfayı çevirdiğimizde her ayın haftalık sayfalarına geliyoruz. Şimdi bu haftalık sayfalara gerçekten gurur duyuyorum. İlk etapta bir tane ajanda tasarlayabiliyordum. Eminim ki ileride çok farklı tasarımlarımız, çok herkesin hoşuna gidecek farklı farklı ajanda şekillerimiz olacak ama tek seferde en fazla kişiyi nasıl mutlu edebilirim diye düşünüp böyle bir tasarımda karar kıldım. Haftalık sayfalarda iki sayfada tüm haftanızı görebiliyorsunuz. Cumartesi ve pazarın böyle bölünmüş şekilde olması benim hiç sevmediğim bir şeydir. Asla öyle bir şey yapmayacağım kendi <laughs> markamda. Cumartesi ve pazar ayrı olacak şekilde haftanın 7 gününün de kendine ait bir kutusu var. Buna ek olarak ben ajandalarda böyle bir not kısmının olmasını çok seviyorum. Çünkü bir haftada her zaman yapacağınız şeyleri ya da işte yaşadığınız şeyleri, sevdiğiniz şeyleri, bir ajandayı nasıl kullanıyorsanız bu tabii ki çok değişiyor sizin kullanımınıza göre. Her zaman yazacağınız şeyleri günlere yazmanız gerekmiyor. Bazen bütün bir haftaya uyacak bir şeyi bir yere yazmak istiyorsunuz ama sayfanın tamamı günlerden oluştuğunda bunu yapamıyorsunuz. O yüzden bence her zaman bir not kısmı çok önemli, yani çok işinize yarayacak bir kısım oluyor bu ve ne zaman böyle bir ajandaya sahip olsam her zaman en çok kullandığım kısımlardan bir tanesi oldu bu. Bir günü bir birim olarak düşünürsek burada iki birimlik bir boş not kısmı var. Bir de her ayın, her içinde bulunduğumuz ayın ufak da bir takvimi var. Ben genelde o ayın hangi haftasındaysam orayı böyle bir renkli kalemle çizmeyi çok seviyorum. Birazdan göstereceğim zaten. Şimdi evet, burada bir not kısmı var. Çok da seviyoruz bu not kısmını, kullanıyoruz ama Ecmel, burada yukarıda bir not kısmı daha var. Yani burası da noktalı. Burada da böyle bir boşluk var. Aynı burada olduğu gibi. Burayı ne yapacağız? Hani niye böyle bir şey düşündün diye sorarsanız. Burası fonksiyonel açıdan evet boş bir kısım, burasıyla aynı. Ama ben şurayı şu şekilde düşündüm aslına bakarsanız. Burası tabii ki yine kullanımınıza göre değişebilecek bir şekilde. Haftanın en önemli şeylerini yazabileceğiniz bir yer ya da başlık atabileceğiniz bir yer. Mesela bu final haftanızsa buraya final haftasının başladığını yazabilirsiniz ve final haftasının tarihlerini yazabilirsiniz. Ya da o hafta yapmanız gereken en önemli şeyleri buraya en başa not alabilirsiniz. Çünkü alt kısım bana biraz daha böyle dipnot gibi geliyor. Evet, oraya da yazıyoruz her zaman önemli şeyleri, yapmamız gereken önemli şeyleri ama bir tane de not kısmının başta olması bana çok güzel bir fikir gibi geldi açıkçası. Ve deneme yaparken de oraya yazdığım şeyler ve gördüğüm şeyler çok hoşuma gitti. En başa yazabilirsiniz. Burası özellikle bu her haftanın en başındaki bu küçük kutu çok işe yarayacağını düşündüğüm yerlerden bir tanesi. Hatta en önemlisi diyebilirim. Ajandanın geri kalanı aynen bu şekilde devam ediyor. Bir de tabii ki en sonunda olmazsa olmaz tamamen notlardan oluşan bir de not defteri kısmı var. Not defteri kısmını siz istediğiniz gibi, isterseniz notlarınızı yazmak için, isterseniz listelerinizi yapmak için, işte mesela ben her sene yeni yıl hedefleri listesi yaparım. Bunları kullanmak için buraları kullanabilirsiniz. Ben büyük ihtimalle işte izlediğim filmleri, dizilerin genel bir listesini yapmak için kullanacağım bunu. Ve 2022 ajandanız bunlardan oluşuyor. Çok sade, bence çok şık. Tamamen kullanımınıza yönelik. Benim şimdiye kadar kullandığım bütün ajandalardan sevdiklerimi alıp sevmediğim şeyleri çıkarttığım ve sonunda böyle güzel bir özet, her işinizi görecek bir ajanda tasarlamaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi biraz para konuşalım. <laughs> Eğer bu videoyu bugün koyduğum saatte izliyorsanız birkaç saat sonra ajandalar sonunda satışa çıkıyor. MABBELS.com'dan alabilirsiniz bu ajandaları. Ajandaların tane fiyatı 79.90 ama eğer Mabels'in sitesinden, mabbels.com'dan aşağıda link bırakacağım zaten. Aşağıdaki linkten internetten satın alırsanız fiyatları tane fiyatı olarak 59.90 ve içinden çok güzel tatlış birkaç tane hoşunuza gidecek şey çıkıyor. Arkada şöyle bir cebi var ajandanın ve buradan sizin için seçtiğim bazı renklerde şöyle 3 tane sticker kağıdı var. Burada noktalar ve kalpler var. Burada şöyle kalın şeritler var. Burada da bir tık daha ince şeritler var. Bir de içine şöyle ufak bir kart, bir ayraç eklemek istedim. Bu ajandanın aldığınız renginde şöyle şu boyutlarda bir ayraç. Ben bunun ajandanın arasında bulunması ve arkaya bir yazı yazarken bize böyle destek olması amacıyla koymak istedim. Sallıyorum. Eğer çok stickerlı bir şekilde kullanıyorsanız ajandayı herhangi bir defterde olduğu gibi arkalarda biraz potluk yapacaktır. Ama bunu şu sayfanın arkasına koyduğunuzda, ya bunu herhangi bir kartona da yapabilirsiniz tabii ki de. Ben böyle aynı renkte bir şey koymak istedim. Arkasına koyduğunuzda size yine şöyle düz bir yazı alanı oluşturacak. Bu da böyle ufak bir eklenti. Ajandanın arkasındaki cebine bakmayı unutmayın. Bunların hepsi orada olacak. Bir de size ufak bir kod vereceğim. Dediğim gibi mabbels.com'da bu ajandalar 59.90 ve Mabels'in sitesine şöyle bir bakıp istediğiniz, beğendiğiniz bir şey varsa ecmel20 koduyla geri kalan her şeyi indirimli bir şekilde sepetinize ekleyip alabilirsiniz. Ajandalar yaklaşık bir saat sonra satışta olacak. Şimdi ben size bir şeyler göstermek istiyorum. Dün heyecanlandım ve oturdum size görmeniz için. Bazı örnek sayfalar hazırladım. Şimdi biliyorsunuz ki ben her sene 2 tane ajanda kullanıyorum. Ajandalarımın bir tanesini günlük olarak kullanıyorum. O kullandığım ajanda biraz daha renkli oluyor. İçinde çok fazla sticker oluyor, çizim oluyor. Fotoğraflarımızı yapıştırıyorum. Çektiğimiz fotoğraflardan çıktı alıp onları koyuyorum bir yerlere. Araya bir şeyler sıkıştırıyorum. Böyle bakkal defteri gibi kullanıyorum onu. O benim hayatımın böyle kısa bir özeti oluyor kısacası. O yüzden sizin için iki farklı haftalık ve aylık böyle sayfalar tasarladım, sayfalar yaptım. Bu benim daha çok rengarenk kullandığım, günlük olarak kullandığım sayfalardan bir tanesi.
Yukarı mesela şurada bir habit tracker yaptım. Ben normalde habit tracker çok kullanmıyorum ama çok fazla kullanan var biliyorum. İşte mesela buraya ders, kitap, spor, temizlik, oyun, dizi vesaire ve sonra pazartesi, salı, çarşamba, perşembe şöyle yukarıdan aşağı iniyor ve ben hani böyle habit tracker olarak bunları takip edebileceğim bir yeri bu defterin en üstüne koymayı tercih ettim. İsterseniz siz aşağıda koyabilirsiniz eğer kullanıyorsanız. Bu haftanın en önemli şeyleri salladım bu arada. Burada olan hiçbir şey gerçek değil. Zaten Eylül <laughs> ayını <laughs> yaptım. İşte kulübe katılım için son gün 16 Eylül ve kitapları kütüphaneye vermeyi unutma diye bu haftanın en önemli iki olayını buraya yukarı asla unutmamam için ve her zaman göz önümde olsun diye en yukarı yazdım ve daha sonra işte günlük sayfalara geçtim. Normal o gün yapmam gereken şeyleri yazdım ya da o gün yaptığım şeyleri yazdım. Birkaç tane resim çizdim. Burada mesela ufak bir anime paragrafı var. İçimi dökmüşüm. Haikyuu'nun ne kadar güzel bir anime olduğuyla ilgili. Ufak da bir not koydum buraya. Gelecek hafta yapmam gereken şeyleri böyle ufak bir kağıda yazıp buraya yapıştırdım. Bu ajandayı potansiyel olarak kullanabileceğiniz sayfalardan bir tanesi. Bir de bunun aylık sayfası var. Burası da günlük olarak kullanacağım ajandamı nasıl kullanacağıma ufak bir özet olacak. Yine bir sürü yerde stickerlar var. O gün ne yaptığımı yazmışım. Rengarenk. Mesela burada bir playlist oluşturdum. Buraya işte o ayın playlistini koydum kenara. Güzel bir özet olması için bana. Şimdi bir de diğer ajandamı işte genelde iş için kullanıyorum. Siz hani okul için kullanabilirsiniz. Kendi işiniz için kullanabilirsiniz. Burası her zaman daha sade oluyor. Çünkü orasıyla hiç uğraşmıyorum. Ne yazdığıma bile dikkat etmiyorum oraya. Yine en üstteki boşluğa, ya burayı gerçekten çok seviyorum. Çok işinize yarayacağına çok eminim. En üstteki boşluğa o haftanın en önemli şeylerini yazdım. Asla unutmamam gereken şeyleri. Daha sonradan mesela bir özet olarak en üstte yazdığınız en önemli şeyleri buradan ajandaya yine dağıtabilirsiniz işte. Faturanın son günü cuma ise mesela faturaların son günü oraya yazabilirsiniz. Ama ben yine de hani en yukarıya her zaman göz önünde bulunması için oraya yazmanın çok güzel bir fikir olduğunu düşünüyorum. En alttaki boş kısımda da yine ufak bir hafta özeti yazmışım. Siz buraya daha geniş notlar alabilirsiniz. Ve gelecek hafta yapmam gereken önemli şeyleri yazmışım. Bir şeyler salladım burada <laughs> bunu yaparken. Burası da çok sade. Neredeyse hiç renkli kalem kullanmadım. Sadece ajandanın içinden çıkan stickerları, bir de birkaç tane öyle etrafta buldum. Sticker'ı koydum. Tamamen sade, işte o ay yapılması gereken şeyleri bir seferde görebildiğim bir sayfa oldu. İki farklı kullanım şekli olarak mesela bunları düşünebilirsiniz. Yıllık plan kısmının kullanım önerilerini çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Birkaç tane daha farklı fikrim var. Onları başka bir video çekip daha böyle detaylıca konuşmak istiyorum. Şimdi iki tane göstereceğim örnek olarak. Birincisi şu. Burayı bütün aylarınızı bir seferde görebildiğiniz için dediğim gibi işte planlama yapmak için kullanabilirsiniz. Ben böyle bir örnek hazırladım. İşte burada doğum günleri yazıyor ve onları farklı renklerle belirttim. Mesela doğum günlerini burada morla yaptım. Bir tane daha burada var, bir tane burada var, bir tane burada var gibi salladım bunları. <laughs> Okulla ilgili olanları pembe kalemle işaretledim. İşte proje teslimi buradan buraya kadar, final haftası buradan buraya kadar. Burayı bu şekilde kullanabilirsiniz. Doktor kontrolü, gözlük yeni alımı vesaire. Burayı dop dolu bir şekilde bütün planlarınızı yazabileceğiniz bir yer haline getirebilirsiniz. Tek bir seferde böyle görmek için işte yıl dönümleri, doğum günleri, hediye almanız gereken zamanlar, kaçırmamanız gereken bazı olaylar vesaire. Bir tanesi de biraz daha böyle renkli bir kullanım. Bunu benim gibi hayatının özetini görmeyi, hayatta neler yapıyor bunların kaydını tutmayı seven insanların seveceği bir kullanım şekli bu. Hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Eğer her gün en az işte bir bölüm dizi izleyen, az da olsa kitap okuyan, film izlemeyi seven, anime izlemeyi, manga okumayı seven, müzik dinlemeyi seven birisiyseniz ben örnek olarak şöyle bir şey hazırladım. Şöyle bir kağıt hazırladım. Burada her şeye işte animeye sarı dedim, diziye pembe dedim, mangaya koyu kırmızı bir şeyler. Hepsine şöyle bir renk verdim ve daha sonra o gün anime izlediniz ve ondan etkilendiniz. Hani o günün highlight'ı, o günün öne çıkan şeyi o izlediğiniz diziydi veya o izlediğiniz filmdi ya da o gün dinlediğiniz bir şarkıydı. Bunları yazıp bu şekilde bunların kaydını hani bütün bir yılım nasıl geçmiş şeklinde görebilirsiniz. Ben renkleri verdiğim şeyleri işte ilk başta unuturum diye buraya böyle yapıştırdım ve daha sonra ben 3 ayımın örnek olarak böyle bir kaydını tuttum. Buradan gördüğümde mesela şey diyebiliyorum. Aa evet, Ekim'de işte 3 gün üst üste şöyle film izlemiştim ve çok güzeldi tarzında. Güzel bir arşiv sizin için. Bu 2 yıllık sayfa nasıl kullandığınıza bağlı olarak bir ya işinizi çok kolaylaştıracak. Çünkü her şeyi bir anda görebiliyorsunuz. Ya da iki, yıl sonunda size çok güzel bir arşiv sunacak. O yüzden çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Umarım çok beğenirsiniz. Umarım çok severek kullanırsınız. Gerçekten çok heyecanlıyım. Panik bir durumdayım şu anda. Bir yandan da hemen 2022 gelsin ve kullanmaya başlayayım diye çok heyecanlıyım. Ajandalarımı size kısaca tanıtmaya çalıştım. Eğer beni takip ediyorsanız yakından bildiğiniz gibi defterlere, kalemlere, kırtasiye ile ilgili her şeye çok çok düşkünüm. Çok düşkünlüğüm var. Beni çok mutlu ediyorlar. Çok da seviyorum.
O yüzden bir kırtasiye markası kurmak çok hayalimdi. En çok istediğim şeylerden bir tanesiydi. Yapmayı en çok istediğim işlerden bir tanesiydi. Kendi istediğim gibi bir şeyler yapmak, bunu insanlara sunmak vesaire. Gerçekten bir hayalimin başlangıcına tanık oluyorsunuz şu anda. Bu daha çok güzel ama daha başlangıç. Her şeyin başlangıcı. Bundan sonra çok güzel planlarım var size şu anda söyleyemeyeceğim. Çok güzel şeyler yapacağıma inanıyorum. Bu konuda güveniyorum kendime. Sadece ajandayla ya da tek bir ajandayla sınırlı kalmayacak. Farklı farklı ajandalar, farklı farklı defterler ve başka birkaç tane daha kırtasiye ürünü ilk etapta yapmak istiyorum. Tabii bunlar zaman alacak şeyler ama siz şu an yanımdasınız ve beni çok güzel motive ediyorsunuz. Bana çok güzel mesajlar atıyorsunuz. Biliyorum ki bu markayı, Youna'yı sizinle beraber, sizin bana önerilerinizle beraber, benim yapmayı istediğim şeylerle beraber böyle çok uzun yıllar ve bir bebek gibi büyüteceğiz. Çok eminim buna. Umarım ileride bilmem kaçıncı Youna ajandasını kullanırken bugünü, bu videoyu hatırlayacak olanlar vardır aramızda. Umarım bu yolculukta beni hiç yalnız bırakmazsınız. Gerçekten çok teşekkür ederim hepinize ayrı ayrı. Youna ismi nereden geliyor diye bana bayağı bir sordunuz. Benim için bayağı romantik, böyle anlamlı bir şey aslında. Markanın adını bulmadan markayla ilgili bir şeyler yapmaya başlayamadım. Bu bahsettiğim yani bir seneden öncesi. Çok düşündüm üstüne. Benim için güzel bir anlamı olsun istiyordum ama aynı zamanda kulağa da böyle güzel melodi gibi gelsin istemiştim. Kalemlerle, defterlerle olan ilişkim çok küçüklüğüme dayanıyor. Ben kendim bildim bileli hep bir şeyler karalıyorum. Bu defter hissi, defteri elimde tutma hissi benim her zaman çok hoşuma giden bir his oldu. Her zaman etrafımda kalemler vardı. İsmin Cunda'yla, yani evimizin, benim odamın, ben küçükken böyle kendi dünyamı kurduğum kalemlerle, <laughs> kitaplarla, defterlerle hep haşır neşir olduğum yerle, yani Cunda'yla bir alakası olmasını istedim. Ama aynı zamanda da kulağa güzel gelsin istedim. C ve D harfini değiştirdim. İşte zaten Cunda'nın asıl ismi Yunda'dır. Yunda diyenler de vardır vesaire. Yunda'dan D harfini çıkarttım, Youna yaptım. Hani bana böyle en azından bir tınısı gelsin istedim bana. Cunda'dan Yunda oldu, Yunda'dan Youna oldu. Youna da aynı zamanda hani bana yazarken böyle güzel fikirler de verdiniz. Aynı zamanda ismin anlama gelebileceği şeyden. Senin ve benim için anlamında taşıyan bazı şeyler, bazı uzak doğu dillerinde de çok güzel anlamlara geliyor. Güzel bir isim seçmişim, öyle düşünüyorum. Ama benim için hani asıl anlamı benim için her şeyin başladığı yer Cunda Adası. Benim odamın ve küçüklüğümün Geldiği yer. Bu tutkumun geldiği yer. Sizin de söylerken hoşunuza gideceğini düşündüğüm bir isim oldu. Çok mutluyum. Her şey çok içime sindi. Çok da güzel olacak. Böyle daha güzelini yapamayacağız diye düşüneceğiz. Daha güzelini yapacağız. Çok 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 mutluyum. Bu yolculukta benim yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Umarım bu defterler size şans getirir. Bütün bir yılınızı böyle güzelliklerle doldurur. Siz de o güzellikleri, o yaptığınız planları bu defterlere, bu ajandalara yazarsınız. Ben gerekli her şeyi aşağıdaki açıklama kutucuğuna koyacağım. Zaten Instagram'dan da bir geri sayım başlatmışımdır. Bugün eğer bu videoyu konulduğu gün izliyorsanız bugün Youna markamızın ilk ürünü olan 2022 haftalık ajandası satışa sunulacak. Beni desteklediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Daha fazla böyle ayrıntı ve ileride yapacağımız şeyler için Youna'nın ve kendi Instagram hesaplarımı da aşağı koydum. Takip etmeyi unutmayın oradan da beni. Neler yapacağınızı, bu defterleri nasıl kullanacağınızı gerçekten çok merak ediyorum. Eğer alırsanız, aldığınızda, kullandığınızda mutlaka ama mutlaka Youna Paper Instagram hesabını etiketlemeyi unutmayın. Çünkü sizin tabii ki izninizle sizin de fotoğraflarınızı paylaşıp güzel bir böyle ilham galerisi oluşturmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Zaten tekrardan görüşeceğiz. Bay bay.